Selamünaleyküm arkadaşlar. İsmim Zeynep Çolakoğlu. Ben de bugün sizlere bağımlılık çeşitlerimizin diğer sonuncusu olan teknoloji bağımlılığı hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar, teknoloji bağımlılığı nedir? Teknoloji bağımlılığı kişinin teknolojiyi kullanırken kendini kontrol edememesi, hareketlerine dikkat edememesi, kendine hakim olamaması ve teknoloji olmadan bir yaşam sürememesi durumudur arkadaşlar. Bir kişi teknoloji bağımlısı olduğunu kabul etmez. Tıpkı diğer bağımlılık türleri gibi teknoloji bağımlısı da aslında teknoloji bağımlısı olduğunu kabul etmez. Fakat biz dışarıdan bir göz olarak onun teknoloji bağımlısı olduğunu ondaki bazı belirtilerden dolayı anlayabiliyoruz. Peki nedir bu belirtiler arkadaşlar? Kişi telefon, tablet, bilgisayar gibi teknolojik aletlerde gereğinden fazla zaman harcar ve vaktini öldürür. Kişinin sorumluluklarını yerine getirmesinde teknoloji onun önüne geçer. Mesela siz bir öğretmenseniz veya siz bir öğrenciyseniz sizin ödevlerinizi yapmanızda veya ev hanımıysanız ev işlerinizi yapmanızda teknoloji sizin önünüze geçer ve sorumluluklarınızı yerine getirememenize sebep olur. Yine bir başka şey kişinin zamanını öldürmesine sebep olur arkadaşlar. Teknoloji bağımlılığının bazı sebepleri vardır gördüğünüz gibi. Kişide teknoloji bağımlısında merak duygusu vardır arkadaşlar. Meraklı bir çevre, arkadaş çevresi vardır. Bağımlı bir arkadaş çevresi vardır ve bu çevreden dolayı o da teknoloji bağımlısı olabilir. Kişide dışlanma korkusu olur. Arkadaşları arasında dışlanacağım korkusuyla onların söylediği şeyleri kabul etme isteği ortaya çıkar. Yine sosyal ilişkiler kurmakta zorluk çeker teknoloji bağımlısı ve kendini kontrol edemez. Yine bir başka şey, gerçek dünyada kendisinin bulamadığı şeyleri, yani sosyal beğeni alamadığı şeyleri sosyal medyada alır. Toplumda kabul görmediği şeyleri aslında teknoloji yardımıyla sosyal ortamdan almaya çalışır. Türkiye'de yapılan bir araştırma sonucu teknoloji bağımlılığında en riskli grubun 12-18 yaş aralığı olduğu söylenmektedir. Yine aynı zamanda erkeklerin 3 kat kadınlara göre daha fazla teknoloji bağımlısı olduğu da yapılan araştırmalar arasında. İnternet ile neler yapabiliriz arkadaşlar? İnternet bizim günümüzde birçok şeye ulaşmamızda bizim için çok iyi ve hızlı bir alet şeydir, ortamdır. Teknolojide, yani internette oyun oynayabiliriz, bilgilenebiliriz, araştırma yapabiliriz, ödev yapabiliriz, sosyalleşebiliriz. Bu ve bunun gibi birçok şey yine internetten yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir karşılaştırma var. Maalesef en güncel elimde buydu, bunu bulabildim. 2020 ve 2021 yılları arasına göre kullanılan sosyal medya platformlarının yıl içerisinde ne kadar arttığı görülmektedir. Burada yine birçoğumuzun kullandığı Instagram olsun, TikTok olsun veya işte WhatsApp olsun, onların artışları görülmektedir. TikTok mesela Yılında 1.400 iken 2021 yılında 5 milyon olmuş arkadaşlar. Yine aynı şekilde mesela WhatsApp uygulaması yine birçoğumuzun kullandığı uygulamadır. 59 milyondan bir yıl içerisinde 69 milyona yükselmiş ve yine diğer sosyal medya alanları da görülüyor. Burada yine bir bilgi var arkadaşlar. Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun 2016 yılında yaptığı bir araştırmaya göre Türkiye dünyada televizyon izlemede ikinci sırada yer alıyormuş arkadaşlar. Yani ikinciliği kimseye vermemişiz. Aslında bu ne kadar kötü bir durum. Yine yapılan başka bir açıklamaya göre bir çocuk yılda 900 saatini okulda geçirirken bu zamanının 1200 saatini ise ekran başında televizyona maruz kalarak geçiriyormuş. Yine çocuklar büyük ebeveynlere göre, anne babasına göre daha çok ekrana maruz kalıyorlarmış. Peki arkadaşlar, teknoloji böyle zararlı ama biz hiç teknolojiyi kullanmayacak mıyız ya da nasıl kullanmamız gerekiyor? Kendimizi tamamen teknolojiden soyutlamamız mı gerekiyor? Tabii ki böyle değil. Bizler bilinçli bir birey olarak aktif bir şekilde dürüst kullanırken sınırlı, bilgili, güvenilir, işlevsel, çevreci, sağlıklı bir şekilde bu ve bunun gibi bazı özellikler şeklinde kullanarak aslında teknolojiyi daha iyi bir şekilde kullanabiliriz. Önemli olan bizim burada birey olarak bilinçli ve kontrollü kullanmamızdır. Bir kişi teknoloji başında ne kadar zaman geçirmelidir? Yani tamamen hepsini mi geçirmeli yoksa belli bir süresini mi geçirmelidir? Burada da yaş aralıklarına göre verilmiş. 0-3 yaş grubunun tamamen bu teknolojik aletlerden uzak durması gerekirken 3-6 yaş arasının günlük 20-30 dakikayı geçmemesi gerekiyor teknoloji başındaki geçirdiği süre. Yine 6-9 yaş arasının da 40-50 dakikayı geçmemesi gerekiyor. 9-12 yaş arasının ise 60-70 dakikayı geçmemesi gerekiyor arkadaşlar. Bu yaş aralıklarının ortak özelliği ise bunların hiçbirinde dizi gibi, film gibi şeylerin izletilmemesi gerekiyor. Çünkü onlar gelişim sürecinde olduğu için onlara yan etkisi olabilir. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Yine diğer başka bir konumuz arkadaşlar, dediğim gibi internet bizim birçok şeye kavuşmamızda, ulaşmamızda bize çok iyi bir alternatiftir aslında. Ama internette birçok bilgi vardır ve bunların çoğu yanlış, çoğu doğru olabiliyor. Bir bilginin doğru bilgi olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Yani karşımıza çıkan bir bilgiyi hemen doğru olarak kabul edip onu almalı mıyız? Tabii ki böyle değil. Bazı özellikleri olması gerekiyor bunların. Yazının tamamını okumalıyız yaptığımız araştırma noktasında. Kaynağını sorgulamalıyız, yazarı sorgulamalıyız, konunun güncelliğini kontrol etmeliyiz. Şaka mı gerçek mi olduğuna bakmalıyız arkadaşlar. Ve destekleyen kaynaklar var mı yok mu ona bakmalıyız. Yine orijinal mi yoksa özgün mü olduğunu da göz önünde bulundurmalıyız. Böyle yaparak doğru bilgiye ulaşabiliriz arkadaşlar.
Maalesef teknoloji hayatımızı kolaylaştırdığı gibi bizleri de esir alabiliyor. Bunun için kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi kısa bir videomuz var, onu izleyelim. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.